Bugünün bölümü Roma Dükü'nden.
Sinyorlar mı? O ne?
Sinyorlar kendini geliştirmek isteyen kişilere en çok yapmak istediği şeyleri yapmalarını sağlar. Bir dakika. Gerçekten ne yapmak istediğini biliyorsun değil mi? Bilmiyorsan durdur ve bulduğunda geri dön. Bir insanın en büyük engeli kendisi mi? Diye soruyor insan kendisine. Muhtemelen kendisi. Bir insan işler iyi gidiyorken niye yolunu şaşırtır yani? Neden başka bir yöne gider? Durumları kötüleştirir. İşte olay burada başlıyor aslında. Ben kendi hayatımda bazı şeyler iyi giderken çok fazla şekilde farklı yönlere gittim. Hani bu plansızlıktan da oluyor, ertelemeden de oluyor, geçmiş düşüncelerden de kaynaklanıyor. Fakat bence en büyük nedenlerinden biri o başarıyla nasıl başa çıkılacağını bilinmediği için oluyor. Çünkü geçmişinde öyle bir deneyim yaşamadığın için yeni bir deneyim yaşayacağın zaman birazcık garip geliyor. Ne yapacağını bilemeyebiliyorsun. O yüzden geçmiş alışkanlıklarına dönmek daha rahat kalıyor. Peki bir insan nasıl bu durumdan çıkar? Öncelikle çevreni çok iyi bir şekilde denetlemelisin. Etrafındaki insanlar seninle aynı düşüncede mi? Senle zıt şekilde mi düşünüyorlar? Çünkü sen hedefine doğru ilerlerken onlar sana ters gelirse onlar seni caydırabilir. Ve sen de hedefinden yoksun kalabilirsin bir zaman sonra. İkincisi, geçmiş düşüncelerinin sana etkisi. Her yeni bir şey yaptığında eski düşüncelerin ve inançların seni aslında bir noktaya kadar kısıtlıyor. Çünkü diyor ki bak bu yeni bir şey, tehlikeli olabilir. Ve kendi kendine düşünüyorsun. Acaba bunu yapsam mı? Bu yapmaya değer bir şey mi? O yüzden çoğu şey kaçıyor. Etrafını çok iyi kontrol etmen lazım. Düşüncelerin çok iyi farkında olman lazım. Herhangi bir duygu ve düşünce kafana geldiği zaman bunları tanımlaman çok önemli. Mesela diyet yapıyorsun. 3. günündesin. Sen o 3. gününde vazgeçme noktasına geldiysen kendi kendine demelisin. Şu anda vazgeçmeyi düşünüyorum. Bilinçli hale getirmelisin ve onu değiştirmeye çalışmalısın. Çünkü insanlar genelde bilmeden yapıyor bunları. Direkt bir anda bir istek geliyor kafalarına. Tamam ben bunu yapayım. Ne olacak yani? 3. gündeyim tekrar başlarım diyor. Ama öyle bir şey değil. Nasıl düşündüğünü ve nasıl hissettiğini eğer çok iyi tanımlayabilirsen o zaman bazı şeyleri değiştirebilirsin. Bir sonraki nokta, kendini yeterince değerli görmüyor. Yani o başaracağı şey için yeterince kapasiteli bir insan olarak düşünmüyor kendini.
Bunu böyle düşünen herhangi bir kişi zaten hiçbir zaman istediği şeye ulaşamaz. Çünkü bir insan kendini layık görmüyorsa zaten otomatik olarak kaybetmiş demektir. Çünkü ilk önce senin kendini layık görmen gerekiyor. Eğer sen kendini layık görüp emek vermeye başlarsan ve sonuçlar da gelmeye devam ederse o zaman diğerleri de senin düşüncene katılıp sana inanmaya başlayacak. Ve onlar da sana katılacak, layık olduğunu onlar da sana söyleyecek. Fakat ilk olarak senin kendine inandırman lazım layık olduğunu. Yani bunları değiştirmen gerekiyor. Kendini sabote etmenin birkaç nedeni: başarılı olma korkusu, idare edememen, etrafındaki insanlar ve duygularını ve düşüncelerini iyi tanımlayamaman. Bunların hepsini birbirine oluşturuyor zaten, birbirini tamamlıyor. Fakat kaç kişi gerçekten bunları üstesinden gelebiliyor? Çok az kişi var. Özellikle geçmişinde deneyip başarılı olamamış çoğu insan diyor ki tamam kardeşim ben başarılı olamadım zaten geçmişte. Herhalde yine de olamam. O yüzden denemiyor bile. Yani bir kere denemiş ama sonuna kadar gitmemiş yani. Böyle 2-3 gün denemiş sonra olmamış, şey diye düşünüyor. Tamam benden bir bok olmaz diye düşünüyor. Öyle düşünürsen tabii öyle olur yani. Nasıl düşünürsen öyle şekillenir. Burada pratik de çok önemli. Kendine aynı zamanda inanıp devam etmelisin yaptığın şeye. Pratik olarak kendini geliştirip zaman ve efor harcamalısın. İnsanlar şu anda efordan kaçıyor, emekten kaçıyor. Sıfır emekle, minimum eforla çok fazla şey yapmaya çalışıyor. Ki aslında bu dünün bölümüne denk geliyor birazcık. Birazcık sabretmek gerekiyor. Çünkü yine karakter oluşturuyorsun burada. Sen her zaman karakter oluşturuyorsun. Ya bir insanın karakteri tamam olup bitmiyor ki yani. Bir insan yani ölümüne kadar karakterini geliştirip devam ettiriyor. Yani hiç kimse diyemez ki tamam kardeşim ben oldum. Ben oldum diyen zaten o gün ölmüştür. Böyle düşünmelisin yani. O yüzden bir sonraki sefer bazı şeyleri, bazı hedeflerini bırakmayı düşündüğün zaman, iyi giden bir şeyleri bozduğunu fark ettiğin zaman lütfen kendine şu soruları sor. Şu anda nasıl hissediyorum? Nasıl hissettiğin çok önemli. Çünkü nasıl hissettiğini bilirsen o zaman onu değiştirebilme yetkisine sahipsin. Ondan sonra etrafındaki insanları çok iyi seçmen lazım. Çünkü onlar ya seni destekleyecek, yukarı çıkartacak ya da tam tersine seni aşağı çekecek. Üçüncüsü, birazcık ağzını kapatmalısın. Çünkü hedefine ulaşacağın her adım için Ağzını kapatman gerekiyor. Senin hedefine ulaşmak için kulaklarını kapatıp odaklanman gerekiyor. İnsanlara bunu söyleyip kendini yüceltmek değil yani. Senin kulağını kapatıp işini yapman lazım. Ve en önemli şey de bunları yaparken yaptığın şeyden keyif alman lazım. Çünkü eğer keyif almıyorsan, kendini keyif yaratacak, keyif alacak bir ortam yaratmıyorsan o yaptığın şey sana cehennem gibi gelecek. Ki bazen cehennem gibi gelmesi gerekiyor zaten. Fakat o yaptığın şeyden hiçbir zevk almıyorsan tekrar düşünmen gerekiyor. Bunu gerçekten yapmak istiyor muyum diye. Çünkü bazen yapman gerek bazı şeyleri. Bazen de senin kendi karakterinle katacağın şeyler var. Mesela herhangi bir meslekte keyif almak için kendi karakterini katman yeterli. Yani mesela ben şu anda garson da olsam veya site yöneticisi de olsam benim alacağım zevk kendime bağlı. Ben kendimin eğleneceği şekilde yürütmeliyim ne yapıyorsam. O yüzden yaptığın şeye kendi kişiliğini katmaya çalış. Çünkü o zaman zaten orijinal olmaya başlıyorsun. O zaman zevk almaya başlıyorsun ve sen zevk alınca insanlar da zevk almaya başlıyor. Çünkü sen gerçekten tamamen kendini ona adıyorsun ve güzel şeyler çıkmaya başlıyor. Bir sonraki sefer kendini sabote ettiğini düşündüğün zaman bu dediğim maddeleri birazcık düşün ve bunları yapmaya çalış. Çünkü yapınca şu ana kadar başa çıkamadığın şeyler daha net, daha görünür olacak. Roma Duki out. Peace out.
Alpsko.